Herkese merhaba. Bir komedi filmiyle bugün aranızdayım. Bir videoda yine birlikteyiz. Bu videomuzun konusu çok güzel bir komedi filmi. Popstar Never Stop Stopping. Yani Popstar asla durma diye çevirmişler ama aslında şöyle çevrilebilir. Popstar durmasını, <laughs> yani durması gereken <laughs> yeri bilmeyen bir popstar diye çevirebiliriz. Hakikaten durmuyor. Ve Andy Samberg arkadaşlarıyla birlikte yazıp çektiği film çok güzel bir film. Onlar bir ekip zaten. SNL'de de böyle bilirsiniz şarkılar yazıyor. Lonely Island diye, hani Yalnız Ada diye bir grupları vardı. Orada da böyle kurmaca şarkılar yapıp komikli şarkılar. İşte YouTube'da da var SNL'in. Lonely Island'ın da ayrıca bir YouTube'da hani kanalları var. Orada mesela şarkılar yapmıştı. İşte Jack Sparrow gibi, ne bileyim işte ben senin işte <laughs> üvey babam olabilir miyim gibi şarkıları var. Bunları da bulabilirsiniz. Çok bilindik bir şeydir. Yani YouTube'da eskiden daha da çok, şu an biraz düşmüştür de eskiden biz çok izlerdik. Arkadaşları Akiva Schaffer ve Jorma Taccone ile birlikte yazıp yönettikleri film. O yönetici değil ama yazanlar da Andy Samberg'de. Andy Samberg bir popstar'ı oynuyor. İşte mockumentary tarzında film. Yani sanki ona bir documentary, sanki ona belgesel çekiyorlarmışcasına. Ama değil işte, biz de bunu biliyoruz. Böyle filmleri var Andy Samberg'in, bir tane tenisli bir tane film var. Gayet komik, güzel bir film. Ben izlemenizi tavsiye ederim eğer izlemediyseniz. İnternet Movie Database'de 6.7 ama bunun çok kat ve kat üstündedir. 7-7.5 alır çok rahat. Boş zamanınız varsa kesinlikle izlemenizi öneririm. Güzel bir komedi filmidir. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Böyle videonun devamının gelmesi için videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca yorumlarda incelememi istediğiniz, sizin sevdiğiniz film veya dizileri yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum yorumları. Teşekkür ederim. İyi günler.